Commencis Tech Academy nedir ve bunun dışında hangi eğitim programları yer alıyor?
Commencis Tech Academy üniversite öğrencileri için düzenlediğimiz bir staj ve eğitim programı bütünü. Burada yapmak istediğimiz şey alanında uzman Commencer'larla beraber teknolojiye meraklı öğrencileri geliştirmek istedikleri kaslarını geliştiriyor olmalarını sağlamak. 4 tane eğitimimiz var şu anda desteklediğimiz. Birincisi Future Commencer Internship Program. 7 Temmuz'da başlayacak ve şu anda hala staj başvurularını almaya devam ediyoruz. Commencis'in tüm departmanlarında kendilerini geliştirme fırsatı bulabilirler. Özellikle mühendislik alanlarında bizim için bunu sağlıyor olmak çok değerli. Buna ek olarak da Commencis'te bir gerçek yaşam simülasyonu geçirmiş oluyorlar. İkinci olarak paylaşabileceğim ve şu anda aktif olarak başlamış bir Cloud Camp'imiz var. Cloud Camp'le beraber bulut bilişim sistemleri üzerine eğitim alıyorlar ve sonrasında eğer başarılı olurlarsa AWS tarafında sertifikasyon sürecine dahil oluyorlar. 8 Nisan'da başlayacak olan Test Camp uygulamamız var. Test Camp'te de kendilerini test alanında geliştirmek isteyen üniversite öğrencileri için gerçek bir uygulama alanı yaratıyoruz ve sonrasında başarılı olan öğrenciler için ISTQB sertifikası almalarına destek oluyoruz. Eylül ayında başlaması planlanan Spring Boot Camp gelecek bir sonraki noktada. Şu an tarihi belli değil ama geçtiğimiz dönemlerde çok keyifle tamamlandı. Yine Spring Boot Framework'ünde öğrencilerin kendilerine uygulamalı olarak geliştirmelerine destek oluyoruz. Temelde bakarsak aslında bu 4 programla beraber üniversite öğrencileri için, teknolojiye meraklı üniversite öğrencileri için kendilerini geliştirecekleri çok güzel bir alan yaratmış oluyoruz. Çok minik bir tüyo olarak da çok yakın zamanda AI ve Product tarafında bootcamp'lerimiz geliyor.